Merhaba canlar, yine canavar gibi bir ürünle karşınızdayım. Beni ilk defa bu videodan tanıyanlar için FlameCan kanalı fiyat performans ve parasını hak edecek prime ürünleri inceleyen bir kanal. Kesinlikle maddi çıkarım yok, hobi olarak bunu yapıyorum zaten. Videoya geçmeden önce 2025'te güncel olarak mouse seçimleriniz ne olmalı rehber niteliğinde de bir girizgah yapmak istedim. Bildiğiniz üzere mouse camiasında inanılmaz derecede mouse'lar çıktı. Hepiniz biliyorsunuz ya, hangisini neye göre seçeceksiniz? Biri oradan bir tufan veriyor, öbürü öbür taraftan 100 tane ürün almış oluyor bile. Ancak gelin nasıl mouse'u seçeceğinizi ben size introdan sonra anlatayım. Canlar, en önemli özelliklerden bir tanesi sensörler. Şimdi sensörlerin arasında çıkmış PAW 3395, PAW 3950. Bu sensörler çıktı biliyoruz. Ayrıyetten Hero 2 sensörleri var. İşte öbür yandan diğer büyük firmaların yaptığı sensörler var. Peki biz bunu neye göre yapıyoruz? Neye göre ayrıştıracağız? Çok hızlı bir şekilde girecek olursak 3395 sensörden sonra 3950 sensör çıktı. Bu iki sensörü sizin anlayabilmeniz mümkün değil. Ancak 3950 sensörler DPI'yi 42.000 44.000 seviyelere kadar çıkarabiliyor. 3395 nispeten birazcık daha 30.000 DPI ile 36.000 DPI arasında kalıyor. DPI seviyesi bildiğiniz üzere mouse'u kıpırdattığınız zaman alıyor başını bir yerden bir yere gidiyor. O gidiş hızına aslında biz DPI diyoruz. Ve şunu da söylemek istiyorum. Genelde mouse'lar 800 DPI, 1600 DPI, nadiren 3200 ve 6400 DPI'de kullanılıyor. Kardeşim benim DPI'm 44.000 olsun diyorsanız gidin PAW 3950 sensörle alın. Diğer bir konumuz ise chipsetler. Bildiğiniz üzere 2 adet chipset kullanılıyor. Aslında chipsetler sürekli gelişiyor ama bildiğiniz üzere Nordic 52 840 820, bir de Pan 1080 gibi chipsetleri çokça defa duyuyoruz. Anlayabilir miyiz? Anlayamazsınız. Dolayısıyla burada en önemli özelliklerden bir tanesi şarj ederken 1000 Hz polling rate yani 1 ms mouse veriyor mu? Dongle'ı var mı 8K yani 8000 Hz 125 0.125 ms'lik düşük gecikme veriyor mu? Onu kontrol etmeniz. Onun haricinde mouse'lar genelde simetrik oluyor. Ancak totoları birazcık çıkmış ya da düz olan mouse'lar tutuş şekline göre işte fingertip, claw, palm grip tutuşlar gibi, işte bunları söylüyorum, karizmatik de olmaya çalışmıyorum aslına bakarsanız ama bunun Türkçe karşılığı yok. Bunu biliyorsunuz, araştırıyorsunuz zaten. Uzunluk olarak da genelde mouse'lar 12 santim oluyor. Kısaldıkça da gramajları azalıyor. Bir de materyal olarak ABS'ten yapılma değilse bir mouse, magnezyumsa eğer yaklaşık olarak 45 gramlara kadar düşüyor. Hatta daha gramajı düşük olan mouse'lar var. Ben onları çok önermiyorum.
Orada birazcık daha malzemeden çalıyor ya da içindeki bataryayı az koyuyor. Yani normalde 2 hafta gidecek bir mouse yaklaşık olarak bir hafta gidiyor şarjı gibi düşünebilirsiniz. Dolayısıyla bunu seçerken tamamıyla sizin özgür hür iradenize bırakıyorum. Gelelim en önemli özel 2 tane 3 tane özelliği daha var. En önemli özelliği inch per second, yani IPS, IPS ne derseniz. Bu bir inçlik mesafeden yaklaşık olarak mouse'un sensörünün ne kadar çok alanı süpürdüğünü, yani o alışverişi ne kadar fazla yaptığını söyler. Şu an güncel olarak 750 IPS. Tek bir mouse var. O da testlerde, laboratuvar testlerinde 888 IPS olarak kendini tanıtıyor. O da Superlight 2. Onu da kendi mousepadlerinde aldıklarını TİK'te söylüyorlar. Ancak tabii bizim gözümüz seçer mi, seçebilir mi? Mümkün değil. Zaten öyle bir şey olsaydı, seçebiliyor olsaydık anlardık bazı şeyleri. Şimdi gelelim diğer mouse özelliklerine. Genelde mouse'ların özellikleri olarak verebileceğim size örnek switch'leri. Genelde Kailh ve Omron switch kullanılıyor. İkisinin ses profili ayrı. İkisi de 100 milyon kliğe kadar dayanıyor. Hangisini tercih ediyorsanız siz bilirsiniz ama ben Omron'cuyum. Kailh'ler birazcık daha tok geliyor. Omron'lar ise daha böyle klik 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 geliyor benim kulağıma. O yüzden bugünkü inceleyeceğimiz canavarda bütün bu özellikler var. Ayrıyetten de magnezyum. Alacağınız bütün magnezyum mouse'ların arasında en uygun fiyatlı olan magnezyum mouse. Şimdi bu mouse'da da en önemli özelliklerden bir tanesi de magnezyum oluşu ve magnezyumla birlikte 45 gram gelmesi. Zaten teknik özelliklerini ve feedbackleri veriyor olacağım. O yüzden hazırsanız video içeriğine geçmeden önce ufak bilgilendireyim. Kutu açılışı, akabine oyun testi hem Counter Strike 2'de hem de Valorant'ta deneyeceğiz. Ondan sonra programına bakalım, göz atalım. Sonrasında da sizinle birlikte son değerlendirmeyi yapalım bu mouse'la alakalı. Şimdiden beni izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Eğer beğendiyseniz videoyu beğenmeyi, gönderimlerimden anlık olarak haber almak istiyorsanız zildirimleri açmayı unutmayın. Hak ediyorsam da abone olmayı unutmayın. Yorumlarınızı da bekliyorum. Her birini tek tek okuduğumdan emin olabilirsiniz. Ayrıca bu videoya sponsor olduğu için de BeasteSpor'a çok teşekkür ederim. Enerjimiz bozulmasın. Güzel günlerde görüşmek ümidiyle hazırsanız videoya geçelim. Let's go.
Let's go, my brothers. Move it, move it.
No more secrets. Bullseye. No more secrets.
Evet canlar, tekrardan merhaba programıyla karşı karşıyayız. Driver'ı indirdiğiniz programını kurdunuz R2'nin. Zaten mouse'daki bütün tuşlar değiştirilebilir tuşlar. Dolayısıyla bu program üzerinden istediğinizi yapabilirsiniz ve her bir tuşa makro atayabilirsiniz. Bu kısmı geçersek diğer seçeneklerde ise her bir tuşun hassasiyeti var. Genelde rekabetçilere bir de hassas bir şekilde kullanmalarını öneriyorum. Ayrıyetten bekleme moduna almak için geçecek süreyi ayarlayabilirsiniz. Şurada Read the current configuration dediğinizde son ayarlar kaydediyor ve başka bir bilgisayarda bu programı açtığınızda ayarlarını görmek istiyorsanız bu programa read diyorsunuz başka bir bilgisayarda ve mouse'un bütün ayarlarını görebiliyorsunuz ayarlanmış şekilde. Dpi ayarı 6 farklı Dpi atayabiliyorsunuz ama ben 800 kullandığım için tek bir Dpi atadım. Parametrelerde double click'i kendiniz ayarlayabilirsiniz geçecek olan süreyi. Roller Simulation Button Shake Elimination ve Button Simulation Roller Shake Elimination'ın ne olduğunu bilmiyorum. Dolayısıyla ben kapalı birde tutuyorum. Araştırdım. Araştırmalarda da çok bir şey söylemedim, bulamadım. Geri dönüş 8000 Hz ayarlıyorsunuz zaten. Gelin şimdi bu 8000 Hz'i test edelim sizinle birlikte. Bunun için Razer'ın Polling Rate programına ihtiyacımız var. En iyi sonucu da bu program verdiğine emin olabilirsiniz. Eğer kendi dongle'ınızı göremezseniz M'ye basın, dongle'ınızı seçin. Sonrasında da kaç Hz test yapacaksınız onu seçin ve okeyleyin. 8000 Hz'e geldi. S'ye bastığınız andan itibaren mouse'unuzu okumaya başlayacak. Önce küçük hareketlerle başlayalım. Küçük hareketlerde gördüğünüz gibi 2000 Hz'e kadar devam ediyor. Yavaş yavaş arttırıyorum. Arttırdıkça polling rate'in ne kadar arttığını siz görüyorsunuz. Yani tepkime süresinin. Dolayısıyla yuvarlak büyük hareket yaptığımda ise polling rate seviyesinin 8000'e kadar gittiğini zaten görüyorsunuz.
Mouse'un 8000 Hz olduğunu bu şekilde anlayabilirsiniz. Low dediğimiz, Silent Height dediğimizde mouse'u bir yerden bir yere koyduğunuz zaman mouse'un sensörünün vereceği tepki. Bunu low'da bırakmanızı kesinlikle öneriyorum rekabetçi oyuncular için. Ayrıyetten Rectilinear Correction ve Ripple Correction'lar var. Bunlar nedir? Bunlar X ve Y düzleminde hareket ettiği zaman mouse sizin hareketinizi düzeltmeye yarıyor. Yani size yardımcı oluyor. Kesinlikle önermiyorum. Dolayısıyla rekabetçi oyuncular eğimini bozacaktır. İkisini de kapalı tutmanızda fayda var. Makroyu yazabiliyorsunuz zaten. Share kısmında komünitedeki insanların paylaşmış olduğu şeyleri görüp kendi mouse'unuza çekebilirsiniz. Account kısmı size ait. About kısmında ise hem uygulamanın güncellemesini hem de firmware versiyonunu güncelleyebilirsiniz. Başladığında programı açmak için Start'tan ayarlayabilirsiniz ve arka planı değiştirebilirsiniz. Son olarak söylemek ve bahsetmek istediğim şeyler skate'leri ve mouse'un performansı. Mouse hafif olduğundan ve 60 gramdan geçtiğimden dolayı gerçekten elimde yokmuş gibi hissediyorum mouse'u. Eğer gerçekten hafif mouse seviyorsanız ve dayanıklı olsun istiyorsanız magnezyum Attack Shark R2'yi deneyebilirsiniz, düşünebilirsiniz. Bu fiyatlara da bence alınabilecek bir mouse. Onun haricinde skate'leri çok hoşuma gitti. QCK Heavy kullanıyorum ben ve gerçekten çok da yabancılık çekmedim mouse'a. Onun haricinde mouse'un delikli yapısından dolayı dezavantaj olarak çok temiz kullanmanız gerekiyor. Yanında herhangi bir sıvı tüketmemeniz gerekiyor. Kaldırıp da mouse'u bir yere atmamanız gerekiyor. Sonuçta para verdiğiniz bir şeyi sinirlendiğinizden dolayı atmanızı ben de istemem. Paranız çarçur olsun istemem. Onun haricinde çok beğendim mouse'u. Gerçekten hani magnezyum mouse'lar arasında alınabilecek en uygun fiyatlı mouse. O yüzden eğer bu mouse'la alakalı yorumunuz varsa yorumlarda belirtmeyi unutmayın. Beğendiyseniz videoyu beğenmeyi, hak ettiysem kanala abone olmayı, anlık olarak da gönderilerimden haber almak için de zildirimleri açmayı unutmayın. Karşıda oturduğunuz sürece burada oturmaya devam edeceğim. Desteğiniz için çok teşekkür ediyorum. Bir sonraki videoda görüşünceye kadar ben Kaçanzi. Adios.